Arkadaşlar, <clears throat> bugün sizinle birlikte e, Car Parking'de şey yapacağız. E, yeni gelen güncellemeyi şey yapacağız. Shop diye bir yer gelmiş. Zaten ben bu arabayı üç yüz coin'i shop'tan aldım. McLaren'ın solundaydı. McLaren'ı etmediği için. Ben yakında bunu alacağım. Yani para. Ana! M beş alabilirdim ama gittim Toyota aldım. İşte benim beyinsizliğim. Arkadaşlar, ilk önce yeni gelen araba var. Ona bakacağız. Güzel olmuş. Zaten Car Parking'in e, attığı şeyi koyarım ekrana belki. Instagram hesabında story mi bir şey atmıştı. O buradan para satın alabiliyoruz. Coin satın alabiliyoruz. Korna alabiliyoruz. Jant alabiliyoruz. Üstler de var. Hiçbirine param yetmediği için böyle kaldım. Yani ben bu arabayı aldım dediğim gibi. Seviyorum çünkü böyle e, dört çarpı dörtleri. Sof diye yer geldi dediğim gibi. Burada şeyinizi gösteriyor. Şey, ama üst. Zaten editini yaptığımda belki gösteririm. Aa, on beş liraya bu varmış, alırım. Lan ben hiç alırım falan diyorum da. Acaba buradaki burada da paralı mı? Aa, bir tane daha yeni araba gelmiş. Abi dur. Bence güzel. Alamam, param yok. Zaten Hasan'ın hayatına da patı yeni arkadaşı bununla yazacak. E, e, oyuncumuza güncelleme gelirse çekeceğiz. Yarına kadar gelmezse, cuma günü gelirse bilmiyorum. Ben beta sürümündeyim de bildiğiniz gibi. Bakalım. Lan ne oluyor? Böyle Arkadaşlar ben başka bir telefondan oynuyorum. Benim telefonum kaldırmıyor bu oyunu. Yani Huawei olduğu için Huawei Y altı Lite. Evet. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Burada da pahalı. Ya yapma.
Yani arabayı böyle de alabiliyormuşuz. Bunu bildiğimiz iyi oldu. Ama coin işte. Başka neler paralıydı? i sekizi biliyoruz. Hmm. Bu paralı, bu paralı. Yani bütün paralı. Ben de bu vardı, takas yaptım acı ya. Ve karşı tarafta da araba alıyor. Yani bir kısmı dolandırıldı. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bunu mu alayım? Ee, yoksa bunu mu? Arkadaşım da var. Ee, yoksa bunu mu? Yoksa bunu. Yorumlara yazın. Ben de ona göre alacağım. Bakalım ne oluyor. Bak hacı, bu da paralanmış. Bakayım gerçekten paralı mı? Neredeydi ya? Bu araba değildi zaten. Sonlardaydı. Güncelleme geldiğinde çok kötü demiş. Arkadaşlar Arasmert Pro'da bu vardı. Bana vermedi ya, oyunu sildi. Lan dedim ki bana versene, ben çok üçü güzel falan seviyor. O hileli hesapta oynuyor. Lan dur ya. Neyse ben bir o arabaya bakıp geleyim. Lan eskiden bu beş yüz koydu lan. seksen dokuz T L çıktı. Vay anasını. <clears throat> Bu bekler şey. Bak bu paralı olmalı. Bu olmalı. Ya da ucuz. Uy, yeni Bugatti Chiron. Ben bunu hemen alırım. Oğlum bu ne lan? Bugatti Chiron gelmiş. Bugatti Chiron lan, mod da değil. Ya hacı. Ve sonlarda bunda. Yani pahalı olmasa pahalı yani. Bunlar parayla satılıyor. Değil mi? Hayır. Arkadaşlar bugünkü güç... Aa, doğru, haritaya bakacağız. Haritayı yine getirmemişler. Ev getirmiş olabilirler. Bakacağım. Arkadaşlar siz hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Ben hızlandıracağım. Lan? Ne olmuş lan buralara? Yedi yol gelmiş. Kalitesiz.
Oğlum. Bari düzgün yapsaydınız. Az daha vuruyordum derken vurdum. Vay vay vay. Lan boşuna geldik. Dön lan geri, lan geri dön ya. Ay yedi. Oğlum ne oluyor hacım? Yeni ev gelmemiş. Bir buraya bakacağız. Yedi. Ben keserim ya burayı. Oğlum biz eski har- haritayı ezberlemiştik. Yine nereden gideceğimizi geleceğimizi biliyorduk. Car Parking'i oğlum sen ne yaptın lan? Az önce ta buraya kadar geldim. Allah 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 Allah. Bu yüzden bizi bekletiyormuş Car Parking. Vay be. Car Parking ne ara bizi düşünür oğlum. Burada sollayacağım. Değişmemişler Steve'leri herhalde. Yo, değişmişler. Ufacık bir şey oldu arkadaşlar. O yüzden geri ışınlandık. Bak burayı değişmişler herhalde. Azıcık ileri mi daha almışlar. İstasyon biraz. Vay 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 vay. Hop yanına. Arkadaşlar zaten yakında ben Gearbox falan halledersem sen. Burada Seyit kuzenime de teşekkür ederim. Bize G, Tofaş Gearbox'u vermişti. O da burada teşekkürler. Lan nereye gidiyoruz biz? Herhalde arkadaşlar yeni ev, yes be. Yeni ev buraya geldi. Kim bilir kaç bin T L diyecek. Yani ucuz bir şey desene ya. Ben ev bulup geliyor. Lan bak sinyali bile yapmış adam bak. Herhalde burada story çekilmiş. Bu dediğim gibi benim telefonum değil. Olmadığı için e, başka birileri arıyor. <clears throat> Lan kapat. Kapatsana lan.
La kapat. Şimdi araya bas. Allah Allah. Nasıl arıyorsun oğlum sen? Hacı burası ne? Arabada bir bak bakalım. Lan hadi yine anladım. Burası şöyle bir şey. Tamirci burada elektrikli falan araba. Lan bunun içini niye pembe yaparsın? Buranın içinde de gerek. Herhalde orası boş. Burada burger gibi bir şey. Dükkan gelmemiş. Bir tane yer gelmiş mi? Bak bizim bir tane buraya gelmemiz lazım kesinlikle. Çünkü e, pazara bir şey gelmiş. Tik gibi bir şey. Neyse bir dakika. Agam ya. Şey bile, harita bile şeyi gösteriyor. Yeni gelen yoldan bu seferki ne bakıyorsun lan? Bu seferki güncellemeyi iyi yapmış. Orada sesler çıkıyor. Sesi kapattığım halde. Onu düzenlememiş. Herhalde hele daha altmış F P S'e çıkamıyorlar. Kendi Huawei şey yapıyor. Yok, bir değişiklik yok. Arkadaşlar zaten Arda'ya gelmiştir herhalde. Arda biliyorsunuz ki sim kartı yok. Olsa ben onu neler neler yapacağım. Her dakika ara diyecek. Başka. Bakayım başka yerlere evde. Burada da arası, araba satma yeri gelmişler. Vay be. Yeni gel. Aydınlarım ben tam. Burada da satma yeri vardı. Ee, burada herhalde iki tane ev vardı. Bakalım. Lan. Doğru, burada pazar vardı. Birinci ev burada. İkinci ev. Zaten Hasan eski ev burası. Ya zaten yeni bölümde yeni dükkan alacak. Burada da spoiler veriyor. Ev herhalde gelmemiş. Neyse görüşürüz. Bay bay.